Tarizin diğer anlamı sitem, iğneleme demek arkadaşlar. Yani bir sözcüğü öyle söylüyorsun ki onun tam ters anlamını kastediyorsun. Bir kimseyi iğnelemek amacıyla bir sözü karşıt anlamını düşündürecek biçimde kullanmaya tariz diyoruz. Bu büyük romancımızın hemen her yapıtında tarihsel gerçeklere aykırı birçok şey bulabilirsiniz. E öyleyse bu yalancı. Yani büyük romancı olamaz ki bu. Ancak yalancı olabilir. Tam tersi kastediliyor. Aferin oğlum Ahmet, sen bu yolda devam et derken oğlum Ahmet ne yapıyorsun? Sıpalık yapma, tersine dön, yanlış yapıyorsun demek istiyor. Bir nasihatim var zamana uygun. Tut sözümü, yattıkça yat uyanma. Meşhur bir kelamdır sen kazan sen ye. El için yok yere ateşe yanma. Her nereye gidersen eyle talanı. Öyle yap ki ağlatasın güleni. Bir saatte söyle yüz bin yalanı. El bir doğru söz söylerse inanma diyor. Huzuri bu şiirinde söylediklerinin tam tersini kastediyor.